üç yüz bin lira bandında alınabilecek otomatik şanzımanlı hatchback arabaları inceledim. Yani mesela direksiyon kutusu Ford'larda kronik bir problem, Fiesta'larda kronik bir problemdir. Yani keyifli bir şanzımandı normalde ama bu arabada olmadı. Bu arabada bir sıkıntı var. H bizim ülkemizde çok tutulan bir arabaydı. Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu hafta sizler için üç yüz bin lira bandında alınabilecek otomatik şanzımanlı hatchback arabaları inceledim. Ve bu araçlar içerisinde makul olanları, yani fiyatımıza göre en uygun olanları seçmeye çalıştım. En iyi olanları seçmeye çalıştım. Ve bu araçları incelerken size kronik sorunlarını da kısaca paylaşacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, ilk aracımız Hyundai i yirmi. Hyundai i yirmi bir nokta dört otomatik şanzımanlı ve tam otomatik şanzımanlı bir araç. üç yüz dört bin beş yüz lira fiyat biçilmiş. Jump versiyonu, paket olarak Jump versiyonu. Jump ne demek? Başlangıç paketi demek. Yani başlangıç paketi olduğu için dışarıdan ilk bakımda, ilk fotoğrafta baktığımızda gündüz ledleri yok. Bir. İkincisi çelik jant yok Sense'ten farklı olarak. Sense dolu paketi bu arada. Aynalarda gövde rengi aynalar yok. Kapı kolları gövde rengi değil. İç aksama baktığımız zaman double ekran yok. Şöyle onu da göstereyim. Double ekran yok. Normal standart bir radyo var. Cruise kontrol yok. Farkları tek tek sayalım. Aynı şu fotoğrafta görebileceğiniz gibi elektrikli ayna yok. Yani normal manuel aynalar var. Yani biraz başlangıç paketi. Sense'de katlanan aynaya kadar hepsi var. Ee, başlangıç paketi olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi makul fiyatlarda aldığımız için, yani bu donanımı istiyorsanız biraz daha üç yüz elli bin bandına çıkmak gerekiyor. Biz üç yüz bin lira bandında, üç yüz bin çünkü sınırlı bir para artık günümüzde maalesef ve hani olabildiğince yeni araba, yani yedi yaşında sekiz yaşında hem de otomatik şanzıman araba almak, sorunsuz araba almak gerçekten zor bir para. Sıkışık bir para yani bu. üç yüz elli bin olsa, üç yüz altmış bin olsa çok daha farklı alternatifler bulunabilir. Ona göre değerlendiriyoruz. İçlerinden çekeceğiz deyim yerindeyse. Bulmaya çalışacağız. yüz on beş bin kilometre ideal bir kilometre bana göre. Bu araba çünkü sekiz yaşında ve yaklaşık olarak yılda on beş bin kilometrenin altında yapmış. Baktığımızda şöyle bir e, açıklamasına baktığımızda tüm detaylar ekspertiz raporu ve resimlerde mevcuttur denilip hiçbir açıklama yapılmamış. Hemen o zaman bize fotoğrafları büyütelim. Tek tek bakalım. İlk fotoğrafta e, az önce söylediğim gibi e, elektrikli ayna olmadığını görüyoruz. E, dijital klima yok. Standart klimamız var. Geçtik fotoğrafları. Bu arabanın şu anki fotoğrafında gördüğüm kadarıyla göğüs kısmında çizikler var. Bunlar çok kolay çizilebilen, deforme olabilen parçalar. Hyundai i yirmide o biraz kronik sorun gibi. Onu söyleyeyim. Hasar kaydı çok ciddi bir hasar kaydı yok. dört çarpmanın ikisinde bedel görünmüyor. Ee, onlar soru işareti. Aracı iyi değerlendirmek lazım. Diğer ikisi altı yüz yedi yüz lira gibi düşük bedeller var. Çok iyi bir şekilde mekanik bilgileri de paylaşılmış. Şanzımanla ilgili her şey iyi görünüyor. Mekanik ekspertiz raporunda. Sol sürücü cam düğmesi deforme yazılmış.
Hyundai bunu çözemedi. Yani Hyundai grubunda Accent Era'da alsanız, Hyundai Getz'de alsanız, Hyundai Elantra'da alsanız, i yirmi'de alsanız bu cam düğmeleri deforme oluyor. Israrla da bu cam düğmelerini tercih et-, etmeye devam ediyorlar. Çok estetik duran bir şey de değil aslında ama nedense tek tip yapıyorlar onu hala ısrarla ve sol şoför cam düğmesi hızlı bozulabilen parçaların, e, arasında yer alıyor. Ufak kronikler bunlar tabii ki. Bunları hızlıca geçiyoruz. Kaportası bana göre iyi. Sağ ön çamurluk sadece boyalı. Onun dışında bir, iki, üç, dört parçasında lokal boya var. Motor kapı da lokal boyalı. Lokal boyanması çok büyük bir kaza olmadığının bir bakıma göstergesi. Motor performans değer raporunu koymuşlar. Göz ile görülebilen ezik çizikler tam varmış. Tampon boyalı ve kırıkmış. Sol stop kırıkmış. Sol far ayağı deformeymiş. Her şeyi detaylı yazmışlar ve bu raporu paylaşmışlar. Bence üç yüz bin bandında otomatik şanzıman araba alacak kişiler için bir kazası olmayan güzel ve güncel araçlardan bir tanesi. iki bin on dört modelde yüksek bir model. Yani tercih edilebilir bir araç olduğunu söyleyebilirim. Ve otomatik şanzıman çok başarılı bir araba. Onu da tekrar belirteyim. Tam otomatik şanzıman. Ve ikinci aracımız piyasada çok sevilmişti. Çıktığında uzun yıllar. Bize çok fazla ekspertizini yaptık. Fiesta'dan bahsediyorum. iki bin on bir Fiesta Titanium paket bu aracımız. Titanium X paket. Bu ne demek? İşte dijital klima, elektrikli katlanır ayna gibi bir takım özellikler mevcut. Şimdi ilk fotoğrafa baktığım zaman ilk fotoğrafı büyüteceğim. Siz de, e, ekranda rahatlıkla görün. Sağ arka kapıyla sağ ön kapı rengi tutmuyor. Sanki arabanın arkası farklı zamanda ayrı boyamışlar. Ön tarafını ayrı boyamışlar. Tam arabada kaza olmuş. Sağ arka kapı boyamış. Zaten bu bilgi bize paylaşılıyor. Az sonra ekspertiz bilgilerinde göreceğiz. Ancak bu kadar mı kötü boya olur? Yani e, kapıya doğrultma yapılmış belli. Ön kapıdaki gün ışığının yansıma canlılığıyla arka kapıdaki aynı değil. Onu rahatlıkla görüyorsunuz. Şöyle okla da ben göstermeye çalışayım. Bu arada arka çamurlukta da ezik var. Tekrar böyle bir onarım ister. Ufak bir detay. Şimdi bu kapıyı yani düzgün boyamak lazım. Renk tutmuyorsa boya atmanın bir anlamı, kıymeti yok. Bu kapının tekrar boyanması lazım. Çünkü satarken çok göze batıyor. Önü arkası ayrı bir araba gibi duruyor. Bu ilanı neden seçtim? Bu arabayı neden seçtim? Kısaca ona da değineyim. üç yüz dört bin dokuz yüz lira bandında bir araba. Şimdi bu aracı niye seçtim? üç yüz beş bin lira bandında farklı yüz kırk bin kilometrenin altında Ford Focus'lar vardı. Ancak bu aracın şöyle bir artısı var. Araba yüz kırk binde ama bir takım çıkan arızalardan ötürü aracın bakımları gerçekleştirilmiş. Yani mesela direksiyon kutusu Ford'larda kronik bir problem, Fiesta'larda kronik bir problemdir. yüz yirmi binde yüz on sekiz bin kilometre olan ilana baktım. Orada direksiyon kutusu onarılacak yazıyordu. Ben onarılmış olanını size sıfırlanmış olarak geçiyor hatta öyle ilanda paylaşmışlar. O aracı bulmayı tercih ettim. Hani biraz daha masrafsız olduğu için yüz kırk bindeki aracı tercih ettim. Neler yapılmış açıklamaya kısaca bakalım. Hatasız beş parça boyalı dört bin sekiz yüz hasar kaydı var deniyor. Bu güzel, bu kısmı güzel.
Şanzıman yağına kadar her şey arabada yapılmış bakım olarak ön takım komple yenilenmiş, direksiyon kutusu sıfırlanmış, çalışmayan aksam yok, gayet güzel. Şanzıman yağına kadar deyince insan aklına şöyle bir soru işareti geliyor. Şimdi normalde arabanın şanzıman yağ bakımı değiştirmesi garipsenecek bir durum değil. E, periyodik bakımı gelir. İşte örnek veriyorum altmış bin bakımı gelir, seksen bin bakımı gelir, yüz yirmi bin bakımı gelir. Siz bu yüz yirmi bin bakımından sonra örnek veriyorum arabayı satarsınız, yüz yirmi bir bin beş yüze satmaya karar verirsiniz. Dersiniz ki ben yüz yirmi bin bakımında şanzıman yağını değiştirmiştim. O zaman satma fikrim yoktu. Bu güzel, tamam. Ama hani araba kilometrede işte alt takımda tamir yapılırken şanzıman yağını değiştirdim demek, zaten ben masraf yapıyorum. Direksiyon kutusu bana masraf olmuş. Alt takım bana masraf olmuş. E bir daha değil satacağım bu arabayı, şanzıman yağını değiştireyim demezsiniz. Şimdi şanzıman yağı değiştiyse bu arabanın şanzımanı iyice bir incelenmesi lazım. Acaba vuruntu vardı, bir problem vardı, yeni yağ koyalım. Yağı değiştirince vuruntu azalır mantığıyla mı yapıldı? Bu açıdan bu arabanın şanzımanı iyice incelenmesi lazım. Bu zaten söylediğim bütün otomatik şanzıman detaylı yol testine çıkılmadan otomatik şanzıman araba almanızı ben önermiyorum. Biz yıllardır otomatik şanzımanla ilgili yol testine çıkmadan aracı teslim etmeyiz. Ha, araç sahipleri çıkılmasını isterse evet, zorla teste alamayacağımız için oraya notunu düşer, şanzıman yol testine çıkılma diye raporu teslim ederiz. Ama bizim önceliğimiz şanzımanla alakalı yol testine çıkılmasıdır, bilginiz olsun. Bu araçla ilgili özellikle çıkılması gerekir. Titanyum paket, dolu paket, renk tutulan bir renk. Güzel bir araba. üç yüz bin bandına bence alınabilecek güzel otomatik şanzıman arabalardan bir tanesi. Piyasada geçerli olan ve çok şık duran arabalardan biri. Ben öneririm. Ee, güzel bir araba. Şimdi sorunsuzluk eşittir Honda, sorunsuzluk eşittir Toyota dediğimizde Honda Jazz iki bin on model. Honda için üç yüz bin lira bandında iki bin on model yüksek bir modeldir. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Arabada paylaşılan bilgiler kötü değil. Şöyle bir hemen okuyalım. Nedir aracımız? iki bin on model bir dört Joy, yüz otuz beş bin kilometrede. Kilometresi de gayet güzel. on iki yaşında bir araba için yıllık on iki bin kilometrenin altında yapmış arabamız. F bir katlanır ayna, A B S, V S A yani E S P, yol bilgisayarı, e, dijital klima gibi, yağmur sensörü, park sensörü, katlanır aynalar gibi bir takım özelliklerimiz var araçta. Bunlar güzel bir donanım özellikleri. Baktığımızda şöyle bir fotoğrafları da büyütelim, bir arabanın temizliğine bakalım. Arabada şöyle temiz duran bir araba baktığınız zaman, yani top gibi derler ya, böyle araba tok duruyor baktığım kadarıyla. Bu arabada gri renk, e, boyarken renk tutturma riski olan arabalardan bir tanesi, onu söyleyeyim. Açık gri. Şanzımanımız I-Shift. I-Shift şanzıman e, Honda'nın Hondacılar tarafından sevilmeyen şanzıman tipi nedir? Tek kavramalı otomatik şanzımandır. Yani vites atarken çok hissettirir. Araba çok geç ivmelenir. Yani örnek bu araba on beş saniyede sıfır yüze ulaşıyor mesela. Çok Çok geri kalan, planda kalan bir araba. Tamam, belki hız arabası değil ama hani artık on bir on iki saniye üzeri de insanları sıkıyor. O da neden işte I-Shift şanzımanın kendini toparlaması, tek kavramalı şanzımanın geçiş zaman kaybıyla alakalı bir durumdur. Dijital klimasını görüyoruz. Direksiyonda fonksiyonel direksiyon tuşlarını görüyoruz. Koltukları temiz görüyorum. Gayet temiz. Vallahi alınabilecek arabalardan bir tanesi. Yani ihtiyacı olan varsa bu arabayı incelesin derim ben. üç yüz bin bandına güzel bir araba. Öyle çok ciddi aman aman da bir kazası olan bir araçta değil. Onu da söyleyeyim. Araçta üç parça boya olarak geçmekte. on iki bin lira hasar kaydı var. dört lastik yeni zaten fotoğraflarda belli oluyor. Bence ideal arabalardan bir tanesi. Bursa'da çok uzak bir yer değil. Yani batı bölgesinde yaşayan insanlar için söylüyorum. Tercih edilebilir arabalardan bir tanesi. Geçtik Nissan Micra. Nissan Micra ile ilgili hemen bir iki tane kronik problem var. Ben o yüzden seçtim. Hani madem bunlar var neden seçtiniz demeyin. İnsanları bilgilendirmek için bu aracı seçtim. Bu arabanın en e, önemli kronik problemi C V T şanzımandır. Gerçekten e, sıkıntılı bir şanzıman. Maliyeti aşırı yüksek bir şanzıman. E, nedense yani keyifli bir şanzımandır normalde ama bu arabada olmadı. Bu arabada bir sıkıntı var. Ve C V T şanzımanla ilgili problem çok yaşanıyor. Çok fazla karşılaşılıyor. Nissan Micra alıyorsanız bu konuda e, uyanık olun. Başka bunun bir açıklaması yok. Mutlaka yol testine çıkılmalı. Mutlaka bir servis elemanınız, tamirciniz varsa bu şanzımanı görmeli. Ondan sonra hareketini mutlaka arıza tespit cihazına bağlanmalı. Riskli bir şanzımandır. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Benim bu arabayı seçme sebebim piyasada çok fazla satıldığı için insanları bilgilendirmek adına ben de ilanlar arasında bu arabayı koydum. Çok sevimli bir araba. Evet, kadın sürücüler tarafından çok tercih ediliyor. Boyutları çok ideal ama şanzımanı riskli. Bu e, tamamen yüzde yüzünde karşınıza çıkacak diye bir durum yok ama risk oranı yüksek bir şanzımandır. Az önce saymış olduğum Honda Jazz, Ford Fiesta ve Hyundai i yirmiye göre şanzıman arızası verme oranı daha yüksektir. Birçok ekspertiz arkadaşlar bununla ilgili problem yaşadı. Mahkemelik oldular. Ha, çok şükür bizim başımıza gelmedi. Biz iki bin on üçten beri bu arabaların ekspertizini yaptığımızda yol testine çıkıyoruz. Bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Ha, olabilir. Biz de bakarız. iki ay sonra çıkabilir. Buna diyecek bir şey yok. Ama en azından e, bir ekspertiz olarak veya sizler alıcı olarak bu aracın şanzıman kontrolünü yapılabileceği en son detaya kadar yaptırıp onunla ilgili mutlaka bilgi isteyin. Ondan sonra karar verin derim ben. Artı bu eski bir model ama yaşı tutanlarda, servis garantisi bitenlerde sekiz yaş yüz altmış bin kilometrenin altına alınan dışarıdan garantiler var. Böyle bir araba alıyorsunuz, o tarz bir garanti paketini mutlaka seçin, kendiniz yaptırın. Yani bu bir sigortalatmak gibi aslında, yaptırmanıza yarar var. üç yüz on bin lira bandında bir araba, iki bin on bir model. Bu arabayı özellikle seçtim. Bu arabada artı sedefli boya, beyaz sedefli boya, beyaz renkteki araçlarda yavaş yavaş boya dökülmesi başladı Nissan Micra'larda. Onu görün istedim. E, zaten sahibi de bununla ilgili sağ olsun detaylı bilgi veriyor. Şöyle bir hemen notlarını da okuyalım. dört lastiği yeni taktırmış. Koltuk kılıflar falan hepsi sağlam durumdaymış. Ee, çok fazla yol yapmıyormuş. Zaten kilometresi düşük. Sıfır araç alındığı için satılmış. Satılığa konmuş. E, fiyatı ortalama sahibine göre belirledim diyor. Araçta ufak boya dökülmeleri var. Burası önemli. Servis boyanın on iki yıl garantili olduğunu ve garanti kapsamına girdiğini söyledi. Boyalı olarak satmak istemediğim için boyatmadım. Serviste görüşebilirsiniz. on iki yılda seneye dolacak bu arada. Hatta dolmak üzere.
Dökülme olan yerler fotoğrafta görünüyor. Ee, birkaç fark etmediğim başkaları da olabilir denilmiş. Hadi fotoğraflara şöyle bir bakalım. Tek tek fotoğraflar. Büyük fotoğraf seçeneği yok. O yüzden küçük gideceğiz. Aracın yandan fotoğrafı. Şimdi bunlar biraz daha arabanın kendi özelliklerini yansıtan fotoğraflar. Sonra kusur fotoğraflarını herhalde göreceğiz. Evet. Kaputtakiler tek tek yuvarlak için alınmış. Taş atmaya bağlı boya atmaları. Bunlar için kronik diyemem, taş gelmiş atmış. Bu arabaların boyası ince. Esas sorun şu an gördüğümüz sol arka kapıdaki direkt boya soyuluyor, pul pul dökülüyor ve bagaj kısmına dökülmeye başlamış. Evet, tavanda da var. Tavanda da var. Tavan olması kötü. Yani bunlar boyanmadan tek yapabileceğiniz şey folyo kaplatmak olur. Folyoda tercihiniz ya siyah olabilir ya da şeffaf olabilir. Tercih size kalmış. Ama boyası dökülmesi gerçekten büyük kusur arabada. Çünkü boyan, boyanacak araba. Bunu daha önce Toyota'da anlatmıştım. İki tane kusuru var. Nissan Micra alıyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Evet. Opel Corsa'ya geçtim. Corsa bizim ülkemizde Corsa D kasa iki bin yedi yılından sonra çıkan ve çok sevilen bir kasa. Ben de çok kullandım. Herhalde beş altı tane kullanmıştım. Bunun içerisinde de otomatik şanzıman, Easytronic şanzıman diyelim. Yarı otomatik şanzıman da mevcuttu. Şimdi bu aracı inceleyelim. Bu araba yüz on birinci yıl olarak geçiyor. Gayet hoş görünüme sahip bir araba. Şöyle baktığımızda çelik jantları, bagaj kapağında bagaj tutma kapağının dış kabı yok. O dikkatimi çekti. Renk de çok hoş bir renk. Tavanı çok detay çekmiştim ama solma olabilir tavanda. Özellikle Antalya arabası güneşi fazla gördüğü için ona dikkat etmek gerekir. Onu sormak lazım. Ya böyle bir araba alıyorsunuz veya Antalya'dan araba alıyorsunuz. Tavanla ilgili solmalar olabilir. Ufak detaylardan bir tanesi. Evet, arabanın içi fena değil. Direksiyon tuşlarında çok bastırarak kullanıldığı için yıpranma var. Deri direksiyon kaplanmış sonradan. Bunlar gördüğüm kozmetik özellikler. Şöyle bir ilanın daha verimli olabileceğimiz detaylarına geçelim. Şöyle bilgi okuyalım. Mükemmel kondisyona sahiptir demek ki dışarıdan kötü durmuyor. Bakımlar yapılmış. Ne yapıldığını sorgulamak lazım. Kiloma, kilometresi orijinal, sorgulamaya açıktır. İki parça boya vardır. Kasası güzel. Yani iki parça sadece boya var ve çok diri duran bir araba. yetmiş bin kilometrede olduğu için kilometreyi sorgulayın. Bu kilometre orijinal diye e, satıcı beyanda bulunuyor. üç yüz dokuz bin lira bandında bir araba. Easytronic şanzıman. Easytronic şanzıman iShift şanzımanla aynı mantıkta bir şanzımandır. Ama e, iShift'e göre daha bir tık daha verimli çalışıyor. E, hızlanma, ivmelenme konusunda onu rahatlıkla söyleyebilirim. sıfır yüz hızlanmaları her ne kadar aynı görünse de iShift'e göre bir tık daha manuel kullandığınızda avantajlı bir şanzımandır. Ama sonuçta aynı yapıda şanzımandır. Bilginiz olsun. Arabanın fotoğrafları da evet gayet şöyle karşısına geçtiğiniz zaman güzel duran, güzel duruşa sahip bir araba. Easytronic şanzıman dediğim gibi tek kavramalı şanzıman, yine yol testine çıkması lazım. Yani acemilerin kullanacağı bir şanzıman tipi değildir bunlar. Nedir? Çünkü kayma yapar belli bir süre sonra. Şey gibi de tam otomatik gibi yola tutunan bir şanzıman değil. Onu söyleyeyim. Ve geçtik. Dolayısıyla şu anda bir, iki, üç, dört, beş aracımızı inceledik. Hepsi B segment araçlardı. Ya biz aileyiz. B segment bize küçük gelir. Yok mu şöyle araya bir tane sıkıştırın dediğinizde C segment araya bir araba sıkıştırdım. Bu arabayı da beğendim ben. iki bin on model yüz yirmi dokuz bin kilometrede L P G'li bir araba. Yine Easytronic şanzıman. Yani kardeşi Corsa ile aynı şanzımana sahip. Astra H. Astra H bizim ülkemizde çok tutulan bir arabaydı. Görünümü de gayet güzel. Yani on iki yaşında arabaya göre o da kilometresi düşük olduğu için herhalde güzel görünüyor. Detaylar yazılmış. Arabayı dört yıldır kullanmaktayım. bir buçuk yıldır L P G var. Kendim taktırdım demiş. Ön çamurluk dıştan boyalıydı. Ben de iken sol tarafa motor sürtmesinden dolayı sol iki kapı kuşak altında ve arka çamurun alt tarafı göçük düzeltebilecekken temiz olsun diye ben boyattım. Eğer lokal boyattıysa çok büyük bir sorun değil. Değişen parça yoktur diyor. Hasar kaydı yoktur diyor. Tavanda hafif boya dökülmeleri var yazılmış. Motor şanzımanda sorun yok. yetmiş bin kilometre civarında triger setini orijinal kendim değiştirdim diyor. Şu anda araba kaç? yüz otuz bin, yüz otuz binde bence yine triger zamanı gelmiş. dört yıla doluyor. iki bin on beş model e, olmak kaydı otomatik arabaları iki bin on beşin üzerindeki otomatik arabalarla arabamı takaslayabilirim demiş. Şöyle fotoğrafları büyüttüm. Gerçekten güzel duruyor. Yani şöyle üç yüz bin lira bandında alınabilecek. Tavanla ilgili de sorun çok büyük değil. Şeyle kurtarabilir bu. Ee, vernik soyulup da üzerine seramik cila atarak boyasız şekilde e, güneş yanıklarından kurtulmak mümkün. Ben onunla ilgili video yapmıştım. Bu kurtulur. Güzel de olur. Ya da isterseniz arabanın rengi füme, siyah kaplatılabilir. O da bir alternatiftir. Araba güzel. Temiz görünen bir araba. Başarılı bir araba bence. Sahibinden olduğu da çok belli. Şöyle göğüslük falan işte temiz. Her şey çekilmiş. üç yüz bin bandına alınabilecek güzel arabalardan bir tanesi. Şanzımanla ilgili konuşmaya gerek yok. Easytronic şanzıman. Corsa'da neyse bu arabada da aynı. Manuel kullanma alışkanlığına sahipsiniz. Manuel kullandığınızda kullanabiliyorsunuz da manuel. Öyle bir avantajı da var. Ee, yakıt avantajı sağlıyor. Benim aktaracaklarım bu kadar. Bu arabayla ilgili ufak bir kronik söyleyeyim. Nedir kronikleri? Su seviyesi ölçeri, radyatör su seviye ölçeri yanlış hatalı gösteriyor, göstermiyor, arıza verebiliyor. Değiştirseniz de tekrar devam ediyor arızası. Silindir kapak conta testinin düzgün yapılması lazım. L P G ile zaman içerisinde aşınabiliyor. Ona bakılması lazım. Devir daim durumu önemli. Yani bu arabalarda su eksiltme problemi olmaması lazım. Conta yakıyor. Her arabada olduğu gibi sonuçta. Ona dikkat edin. Eğer böyle bir Astra H almayı düşünüyorsanız. Onun dışında çok güzel bir arabadır. E, kullanımı keyifli, hızlı satılan bir arabadır. Tercih edebilirsiniz. Benim aktaracaklarım bu kadar. Aklıma geldiğince hem size altı arabayı inceledim. altı arabadaki kronikleri hızlı şekilde aktarmaya çalıştım. üç yüz bin bandına bulunabilecek en temiz arabaları bulmaya çalıştım. Şimdi bu video burada bu kalsın. Size referans olsun. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda bana danışabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Herkese her zaman olduğu gibi herkese iyi seyirler.